Bugün Dünya Tiyatro Günü. Bugün tiyatro sanatçılarının günü. Bugün bizim günümüz. YAŞASIN TİYATRO. Evet, bugün buraya 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nde palyaço olarak sizleri güldürmeye, eğlendirmeye geldim demek isterdim. Hatırlar mısınız? Mutlaka bir yerlerden duymuşsunuzdur. Palyaçolarla ilgili meşhur bir hikaye var. Hani bir gün adam doktora gidiyor. Diyor ki hiç mutlu değilim doktor. Hiç gülemiyorum. Doktor da diyor ki şu karşı sirkte bir palyaço var. Oraya git. O palyaço seni güldürecektir. Sonra adam diyor ki doktora o sirkteki palyaço benim. Evet, bildiğiniz üzere palyaçolar sizleri güldürüp eğlendirirken bir yanları mutlaka kan ağlıyordu. Mutlaka bir köşede palyaçolar gözyaşı döküyordu. Tıpkı canım ülkem gibi. Bizler burada gülüp eğlenirken, bizler günümüzü gün ederken ülkemin diğer yanı kan ağlıyor. Mesela şu anda, şu saniyede bir yerde bir ana ağıt yakıyor. Mesela bir yerde bir kadın 7 yaşındaki çocuğunun gözleri önünde kocası tarafından şiddete uğruyordu. Mesela şu anda, şu saniyede sizler, bizler gülüp eğlenirken bir kadın tecavüze uğradıktan sonra yakılarak katlediliyor. Ben basit bir tiyatro sanatçısıyım. Bugüne kadar kadına şiddete dur demek için oyunlar yazdım. Oyunlar sahneledim. Sizler görün diye sokak sokak afişler astım. Gelmediniz, gelmediler, yalnız kaldım. Sonra dedim ki belki duymamışlardır. Sokak aralarına kadar tellallar gönderdim. Sınırsızlık meydanında toplanalım, kadına şiddete dur diyelim diye. Gelmediler, gelmediniz, yalnız kaldık. Madem onlar gelmedi, ben onların ayağına giderim dedim. Geldim ve bu basit tiyatro sanatçısının sizden bir isteği var. Hadi gelin, hep beraber sesimize ses olun. Kadına şiddete dur diyelim. Yalvarıyorum, kadına şiddete sessiz kalmayın. Sesimize ses olun. Yalvarıyorum, bizim sesimizi daha güçlü duyurun. Sizler sesinizi yükseltin ki Pınarlar, Güledalar, Özgecanlar bizlerle nefes alabilsinler. Sizler sessiz kalmayın ki palyaçolar güldürebilsinler, gülebilsinler. Bir yerde gözyaşları dökülmesin. YAŞASIN TİYATRO.